Kahramanmaraş merkezli altı Şubat tarihinde meydana gelen ve asrın felaketi olarak adlandırılan depremlerin üzerinden sekiz ay geçti. Merkez üssü Pazarcık ve Elbistan ilçelerinde meydana gelen depremler sonrası şehir merkezindeki bazı bölgelerde tanınmaz hale geldi. Vatandaşlarsa Kahramanmaraş'ın bir an önce ayağa kalkmasını istiyor.
Esnafların çoğu üst taraflara gitti. O üst taraflara giden var, gidemeyen var. Ben Sayın Cumhurbaşkanımıza da, vekillerimize de söylüyorum. Tekrardan Azerbaycan Bulvarı, Trabzon Caddesi aynı olsun. Yüksek bina olması şart değil. Zemin artı dört kat, beş kat olsun. Ama merkezimiz tekrar ayağa kalksın. Bizim tek dileğimiz bu. Çünkü, çünkü Trabzon Caddesi ile bura aynı tekrar ayağa kalkmazsa şehir merkezimiz ölecek. Çünkü Maraş'ın göbeği burası.
Sahipsiz bir memleket. Bak şu yan tarafta bir bina görüyorsun. Yan tarafa bakıyorsun, sola çev- sağa çeviriyorsun. Her taraf garip guraba, hurafa halde. Şimdi burası Maraş'ın merkezi olan bir yer. Trabzon Caddesi. Alt taraf Azerbaycan Bulvarı. Ben her gün akşam eve giderken moralim bozuluyor. Sabahleyin gelirken moralim bozuluyor. Nasıl moralim bozuluyor? Selam verip selam aldığım insanların hiçbiri yok. İş yerleri yok. Yaşam alanları yok. Yani bir vurdum duymazlık var. Bir e, lakaytlik var. E, yani bir şeylerin elinin altına, taşın altına koyan kimse yok. Herkes rant peşinde. Hala rant peşinde.
Özellikle Azerbaycan ve Trabzon Bulvarı'nın etrafı boş kaldı. Depremin yıkıcı etkisi sekiz ay sonra drone görüntülendi. Görüntülerde kimi yerlerin boş, kimi yerlerin ise konteyner ve prefabriklerle doldurulduğu görüldü.